Dünya borsaları Jackson Hole toplantılarında verilen süvariler geliyor mesajıyla haftaya pozitif bir havada başlıyor. S&P 500 yeniden 5600 seviyesinin üzerine yükselirken, dolar endeksi Temmuz 2023 sonrası gördüğü en düşük seviyede. 10 yıllık tahvil faizi %3.8 ile 2024 yılında gördüğü en düşük seviyeye yakın. Fed Başkanı Powell toplantıda yaptığı konuşmada Eylül toplantısında faiz indirimi olacağı sinyalini verdi. İndirimin 25 baz puan mı yoksa 50 baz puan mı olacağı Ağustos istihdam verisine bağlı olarak belirlenecek. Powell'ın istihdam piyasasında daha fazla soğuma istemiyoruz mesajı, zayıf bir istihdam verisi gelirse 50 baz puan indirim yapılma ihtimalini artırıyor. Piyasalar önümüzdeki 3 toplantıda 100 baz puana yakın faiz indirimi fiyatlıyor. İyi haber sadece Amerika ile sınırlı değil. Avrupa ve İngiltere Merkez Bankaları da benzer mesajlar veriyor. Enflasyonun gerilediği, istihdam piyasasının soğuduğu ve ekonominin yavaşladığı bir konjonktürde Avrupa ve İngiltere Merkez Bankalarının sene sonuna kadar 50 baz puan faiz indirmesi bekleniyor. Kanada, Yeni Zelanda ve Çin Merkez Bankaları da bu sürece katılacak. Dünyanın tersine Japonya'dan şahin mesajlar geliyor. Japonya Merkez Bankası Başkanı Ueda, veriler bekledikleri gibi gelirse faiz artışına devam edeceklerini söyledi. Şahin BOJ ile yen, dolara karşı günlük %1'in üzerinde, aylık %7'ye yakın değerlendi. Yenin değer kazanması, gelişmekte olan ülke paralarında oynaklığı artırıyor. Meksika pezosu ve Türk lirası son dönemde baskı altında kalan para birimleri. Borsa İstanbul, BOJ faiz artışı sonrası dünyadan negatif ayrışıyor. MSCI Türkiye %12 dolar bazında kayıpla en kötü performans gösteren gelişmekte olan ülke endeksi. Banka, holding ve döngüsel hisselerde Temmuz ortasında başlayan satış dalgası geçtiğimiz haftalarda genele yayıldı. Endeks sene başından beri sağladığı getirinin yarısını bir ayda kaybetti. Dünyadan negatif ayrışmamızda ekonomi yavaşlarken enflasyonun kamu zamları ve inatçı hizmet fiyatlamalarıyla yükselmesi etkili oldu. Yenin değer kazanmasının gelişmekte olan ülke paralarında yarattığı baskı, yangının büyümesine neden oldu. Haftanın son günlerinde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in istifa edeceğine yönelik spekülasyonlar, yatırımcıları korkutarak satışların derinleşmesini tetikledi. Söz konusu spekülasyon yetkili makamlar tarafından net bir dille yalanlansa da Borsa İstanbul ve Türk Lirası en çok değer kaybeden varlıklar arasında yer aldı. Türk Lirası varlık fiyatlarında gerileme alış fırsatı mı yoksa trend değişikliğine mi işaret ediyor? Biz Borsa İstanbul'da geri çekilmeleri fırsat olarak görme eğilimindeyiz. Ekonomi yönetimine saygı duyuyor ve başladıkları işi tamamlayacaklarına inanıyoruz. Süvariler gecikmeli de olsa bize uğrayacaklar. Baz senaryomuzda Merkez Bankası'nın Kasım ayında faiz indirmeye başlayacağını öngörüyoruz. Ancak kurun yükselişi ve inatçı hizmet fiyatlamaları nedeniyle faiz indiriminin 2025 yılına kayacağı bir senaryoyu göz ardı etmiyoruz. Türk lirasında Kasım 2023'te başlattığımız olumlu görüşümüzü faiz indiriminin başlangıç tarihinden bağımsız olarak koruyoruz. Borsa İstanbul için seçici olarak iyimseriz. Mehmet Şimşek'in istifa spekülasyonunu yalanlaması sonrası pozitif tepki bekliyoruz. Türk lirasında değer kaybının hızlanması ve ekonomide yavaşlama, senet seçiminin ve zamanlamanın önemini artırıyor.
Beyaz eşya, demir çelik, otomotiv ve petrokimya gibi döngüsel hisseler kısa vadede sert yavaşlama endişesiyle borsa geneline göre geride kalabilir. Bankalar iyi bir zamanlamayla 4. çeyrekte endeksin itici gücü olabilir. Zayıf sonuçlar açıklayan şirketlerden Kardemir ve Vestel'de negatif, sürpriz yapmayan Anadolu Grubu Holding'de nötr tepki bekliyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Akçansa, Tekfen ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.